Kanka videoyu aç.
Selamünaleyküm beyler. Ben Arda ve bugün sizlerle Ata ile birlikte Breaking Point oynayacağız.
<laughs> Kanka öldü.
Ulan başlarken de öldürmezsiniz be.
Kanka ben geri döndüm.
Neredesin? Ben öldüm.
Kanka geri döndüm derken yani senin videolarına geri döndüm.
Bakın.
Tamam.
İyi oldu. İyi oldu sana. Beni öldürmedi ama olsun.
Kanka silah bana geldi. Ağzına senin.
Evet bugün
Ağzına.
yani sakın bunu aldırış etmeyin. Benim uzun saçım var yani normalde. Ondan yani.
Adam beni vurma.
Yani ben kız değilim, bunu anlayın, tamam mı? Yani burada bu arada buradan karakterinizi değiştirebiliyorsunuz.
Kanka. Geldi.
Ben buradan yapıyorum ve bu geldi.
Arkadaşlar uzun zamandır ben videolara gelmiyordum.
Evet ya. Ata Ata neredesin?
Tabii biraz ara verdim.
Bu arada arkadaşlar eğer eğer Ata'nın sesini duymuyorsanız e, ben size söylerim ne demek istediğini.
Kanka ben ölmedim.
Ya da yani bilmiyorum.
Tamam kanki. Kanki iyi geliyor mu sesim? İyi geliyor mu?
İyi geliyor. Yani onlar için bilmiyorum.
Tamam. Tamam şöyle yapayım o zaman. Şimdi iyi geliyor olması lazım.
Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey. Tamam. Şimdi geliyor.
Tamam. Kanka ölmedim ha. İyi iyi.
Harbiden.
Abi öldürme beni.
Ölmezsin oğlum.
Beni öldürme.
Ölmezsin sen, yaşarsın.
Hadi hadi bana gelsin. Abi gelmedi ya.
Bittin. Kanka gitmedi.
Allah ölüm.
Kanka kimi vur biliyor musun? Kanka şu şu kızı vur, kızı.
Kim o? Aa vuramadım.
Kanka silah çalışmadı.
Ana.
Aha ad, senin yanına adam vurdu, bak bu güzel.
Aa gel. İyi bir şey.
Ah gittin.
Beni de öldürmesi ayrı bir şey. Kanka siz Yusuf'la iyi oyunu video çekmişsiniz.
Aynen ya.
He. Ben uzun zamandır ara verdim aga be. Videolar, eski videoyu hatırlıyor musun Murder Mystery'yi?
Aynen. O zaman sesim falan gelmiyordu.
Evet kanka ama artık geri döndük değil mi?
Bu arada arkadaşlar e, eğer Ata'yı bilmiyorsanız benim önceden bir kanalım vardı Dino Kafa diye. E, o kanalda biz hep biz hep çekiyoruz.
Ha bir de Arda Pınarbaşı.
Yarda Pınarbaşı değil, onu Dino Kafa olarak değiştiririm ben.
Ha evet evet. Beni hatırlayan vardır ya da yani beni hatırlamayanlar da vardır.
Belki.
Kanka neye dönüştüm ben?
Lan!
Allah'ım yaşlı neneye dönüştüm. Ay baba adama dönüştüm.
Ne haber? <laughs> Bu Ata.
Neyse kanka buradayım buradayım. Kanki buradayım.
Gel lan. Kanka bir de bas. Basma. La oğlum.
Bir daha basayım. Emin misin? Oyun başladı.
İşte bu.
Kanka, kanka bu oyunda,
Bu arada arkadaşlar ben artık bayağı bir pro oldum yani. Ee, önüme geleni kesiyorum.
kanka bu oyunda Sherlock Holmes olduk.
Ka- kasapçı teyze oldum bakın. Ya da kasapçı kurt teyze mi de diyelim, ne diyelim lan?
<laughs> Bence de kasapçı teyze Pınarbaşı.
Yok la abartma. Çok uzun oldu.
Lan ne yapıyor bu? Oy.
Oo, ben bu kızı alırım ki oğlum, bu çok yavaş yürüyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Bu arada çok yavaş yürüyenlerden korkun. Neden biliyor musunuz? Çünkü kesebilirler.
Evet evet.
<laughs> Bak aldı adam.
Kanki ya.
<laughs> Adam aldı. <laughs>
Allah billah kanka. Şu duyuruyu da unutma. Hani bir tane duyuru vardı ya.
He, e, bu arada arkadaşlar eğer on beş abone olursam e, Atay'la soru cevap çekeceğim. At, Ata çok istedi arkadaşlar.
Evet.
Ben de kırmadım.
Kanka çünkü Yusuf'la çekmişsiniz yani beni unuttunuz mu?
Yani doğru diyorsun.
Kimle savaşıyorum ben acaba? Depo nerede?
Ne yapıyorsun oğlum? Kanka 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 çabuk.
<laughs> Ah.
Kanka seni öldüreni alacağım, merak etme.
Kanka, arkadaşlar şimdi bu yorumlarda diyecekler bu ata nasıl noob böyle.
Kanka e, yorumlar açık mı kapalı mı bilmiyorum. Ya ben yaş kısıtlamasına uymuyorum ama genellikle açılmıyor.
Ay kanka kapalı oluyor da genellikle video izlerken düşünceleri olabilir. Çünkü ben oyuna daha bugün girdim yani Arda'yla bu akşam girdim.
Ata. Ata adam intikamını alamadı.
Ne? Ne?
Oğlum bir kez bile kalkamadım lan.
Öldün mü?
Beni seç.
Abi çok.
Teşekkürler abi. Ya yazık adam gitti la.
O kanka ölmemiş.
Yazık oğlum. <laughs> Oğlum adamlara kıyamıyorum diyeceğim de kasapçı oldum ya.
Kanka ne diyorsun ya?
Kanka seni öldüreni öldüreceğim. Oğlum kolum böyle kaldı la.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Yürü git. Sen kimi öldürüyorsun oğlum?
Oy.
Sen kimsin de benim arkadaşımı öldürsün?
Ben dans edeceğim biraz ya da dans etmeyeceğim.
La abi. Neyse la. En azından kasapçı teyzeyiz hala da.
<laughs>
<laughs>
Kanka buradayım kanki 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 buradayım.
Gel kanka.
Kanki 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 ne yapıyorsun kanki?
Şaka kanka, gelme gelme. <laughs> Gelme kanka.
Kanka
Gel gel.
kanka sen benim videolara da niye çağırmıyorsun ya?
Kanka sen oyun oynamıyordun.
Evet kanki ama bugün oynuyorum.
Aynen.
Ama kanka benim Discord'um yok işte, o sıkıntı.
Ya o sıkıntı aynen.
Aa bu arada duyuru yapacağım bir tane de. Arkadaşlar ben bu yaz belki kanal açabilirim.
Beni seçer misiniz?
Yani
Beni seçer misiniz?
seni mi seçeyim ben? Seçtim ben seni.
Yazıklar olsun. Ee, seçilemedik.
Kanka ya. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz kanka.
Kanka bu arada beni öldürenin e, intikamını almadım, onu alacağım.
Ha, kız mı? Kız mı alacaksın? Ne? Kimi alacaksın?
Yok erkek erkek erkek. Aa ikisi de öldü ha.
Kanka seni seçtim ben.
Kendimi seçiyorum.
Kanka beni seç, beni beni.
Seninle savaşmak istemiyorum oğlum.
Aa.
Aa öldüm lan.
<laughs> Kanka o nasıl ölmüş?
Bilmem ki oğlum, adam bana bir koydu. Bu arada arkadaşlar e, noobluğum düş.
Kanka havalı öldü.
<laughs> bu, bu arada noob oldum. <laughs> Bu Ozan Kasapçı teyzeyi çıkartalım biz artık, kasapçı teyze olamadık.
<laughs> Kanka o nasıl şekli böyle şey durmuşsun. Ya bu kız oynayamıyor ya.
Harbiden ya.
Bu kız oynayamıyor.
Dün arkadaşlar ben kasapçı teyzeden çıkayım, azıcık pronu bolalım. <laughs>
Kanki ya. Nasıl öldürdüm ama? Mis gibi. Ay.
Ha.
Ama kız ölecek şimdi.
Bu arada e, şey neyse bir şey yok. Eee
Allah bu çok tam yanından geçti.
aynen.
Bu ne abi? Beni seçin. Beni, beni. Beni seçsenize. Seçmiyorlar beni. Çok saçma. Beni, oha. Kız versus erkek kim kazanır?
Değil mi?
<laughs> Kazandığını gördük.
Ne? <laughs>
Aa, beni seçti, beni seçti. Abileri savaşacak. Yani abi olarak. <laughs> Ay bakayım kim bana, sen bana mı artistlik yapıyorsun ha? Kanka coşuyorum. Kanka coşuyorum.
Annem. Aynen kanka.
Vay ne kadar da pro oynuyorum ya.
İşte arkadaşlar aslında ben Atay'ı seyretmedim. Tamam mı yani?
Kanka sessize niye aldın?
Ben aslında ben aslında Atay'ı seyretmedim. Şu anda sesimi kapattım, tamam mı? Duymuyor. Hadi görüşürüz. Şaka şaka oğlum.
Kankacığım.
Şimdi sesimi açacağım, merak etmeyin.
Neredesin?
He kanka.
Kanka, kanka inşallah beni seçerler inşallah. Beni seçecek.
Seni seçmesinler, ölürsün.
Ben, ben se... Aa. Üç kişi.
Kanka o kız, kanka olsa tamam.
Oh.
Ölürsün. <laughs> Nasıl öldü ya?
Ben nasıl öldüm kanka?
Aa, çok değişik. Nasıl öldü?
Hayır kanka ben hareket olarak diyor.
O vampir dede oldum. Ne haber?
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Vampir dede oldum oğlum ben.
Sana sarımsak koyayım.
Za şey oldum. La şu kıza gıcık oldum.
Ben de ya. Vallahi billahi.
Şaka. Bu arada e, bu arada videoyu uzatabilirim belki ama belki yani.
Aa kanka level üç oldum. Kanka level.
O yüzden
Aa kanka lütfen uzatma. Level birim kanki oley. Ee, ilk açılışım.
bu arada arkadaşlar böyle e, oyunları da yani seviyorsanız eğer, bıkmadıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Atay'ı da özlediyseniz ekstra bir like istiyorum. Bir de abone abone olun istiyorum oğlum.
Kanka beni özlememişlerdir. Beni özlememişlerdir.
Ya oğlum özlemişlerdir.
Çünkü
Oğlum özlemişlerdir.
kanka yani
Abi bilmiyorum ki oğlum. <laughs>
<laughs> Kanki. Kanki bakalım bakalım ne yapacağız. Aa kanka sana oy veriyorum.
Ha, risk.
Hadi.
Hayır ben murderer değilim oğlum. Ben murderer değilim.
Ha, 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 kanka öyle miydi bu mod? Ben bilmiyorum da o yüzden.
Bu arada burayı keseceğim.
Aa, adam çarpıldı gitti.
Şaka şaka kesmeyeceğim. Video videoları birleştireceğim yani, merak etmeyin.
Adam çarpıldı. Nasıl videoyu?
Nı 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 nı.
Videoyu birleştirdik.
Bay bay. Oğlum yalnız bir şey söyleyeceğim. İyi kazandık he.
İyi dayak yedik. Güzel dayak yedik. Hızlı dayak yedik.
Harbiden ya. Oğlum çok iyiydi yalnız.
Allah bismillah.
Bu arada kestim ben videoyu orada. <laughs> Şimdi
Kanka bu kesme şey değil mi? Şey modu. Yine mi murder modu?
a, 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 e, shooter kanka bu. Aa, aa, silah çalışmadı. Mermileri bitirmişler. <laughs>
Hayır. Beni öldürme. Beni öldürme abi.
Ata.
Öldürürsen sen öcümü alırım.
Ata. Ben gittim. <gasps> Var ya şu bakon şu bakonedi öldüreceğim çünkü e, o beni şey yaptı. Beni öldürecekti o. Silah çalışmasın.
Ben de onu öldüreceğim. Zaten ben de onu planladım. Abi bakon gitmiş.
Brisk.
Hadi bak.
<laughs> Kanka bir dahakine secret yap, tamam mı?
<laughs> Tamam. Secret derken?
Secret bildiğin. Silah çalışmaz umarım. Çalıştı lan.
Allah. Ne oluyor ya? Öldürme beni. Öldürme abi.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hayır ölme.
Hayır! Uh!
Kanka onu öldüreceğim.
Oğlum. <laughs>
Kanka bunda gülünecek bir şey mi var abi? Onu seversen.
Kendim ölme efekti çıkardım.
Ağlama.
Nasıldı? Çok benziyor değil mi? <laughs>
<laughs> O kızı öldürdü, helal olsun.
Çok komikti değil mi? <laughs>
Helal olsun.
Bu arada bu arada bu güldür bu, bu ve lütfen bu gülmeye şey yapmayın, tamam mı yani?
Kanka ne?
Yani saçmaladım değil mi ben oğlum?
Evet bence de saçmaladım biraz.
Ve oğlum ben bayağı saçmaladım.
Onun ağzını kırarım.
Kanka bir dahakine secret'ta yap çünkü adam seni vurur.
Evet burada.
<laughs> Oğlum biliyorum.
Kanka secret nereden yapılıyor?
Ha?
Secret nereden yapılıyor?
Secret mı? Ha kanka pub, kanka public secret yeri var.
Alo kanka.
Oradan secret seçeceğim.
Public nereden tıklıyor? E, settings'ten mi?
Kanka hayır, sen public secret diye soruyor. Sen büyük ihtimalle public'e tıkladın.
Ha evet.
Ee, ona tıklamayacaksın. Secret'a tıklayacaksın. O zaman gizli ateş ediyorsun. Yani kimse görmüyor.
Ha iyi abi tamam.
Aslında e, eğer gözleri iyiyse görebilirler. Çünkü e, silah ateş ettiği yere bakarlarsa.
Kanka dur senin üzerine çıkacağım. <laughs> Nasıl? Dur kanka üzerime çık. Zıplayacağım, sen de zıpla tamam mı üzerimde? Dur dur üzerime gel. Hop zıpla zıpla zıpla. Kanka ya. Kanka bu ne modu? Şey mi? Uçak modu.
Ha, tamam. Ben kendi e, yani birisi ayağa kalkıyor ve seçiyor e, kimi, yani kimi istiyorsa onu seçiyor. Onunla savaşıyor.
Allah.
Kız oğlum lan.
Uy.
O tip ne oğlum? Küçük kafalı.
Ne tipi?
Kü- küçük kafalı.
Ana kanka rüyamıza girer.
Oğlum. Ablacığım sen gider misin? He? Sen ölür müsün?
Kanka banla mı banla? <laughs> Şaka yapıyorum banla.
Ölür müsün? Yürü git. Ben pro noob'um oğlum.
Kanka, kanka kızı ezdi yalnız.
Ben pro noob'um. Oğlum yazık la, cesedi kaldı.
Kanka bir tane şey ne yapıyorsun ya? Böyle kolunu
Allah'tan süpürgeci teyze cesetleri süpürüyor.
<laughs> Teyze. O havada öldü adam.
Kanka ne haber? Beni seçersen ölürsün.
Kimi öldürsem? Kimi öldürsem acaba Allah'ım?
Kanka mükemmel öldürdün.
Ya bak.
Sen kimsin de kardeşimi öldürüyorsun lan? Sen kimsin kardeşimi öldürüyorsun?
Kardeşim
Oğlum sana dalırlarsa bana da dalmış olurlar.
İyi öldürdüm adamı.
Tabi bak. Bunu unutma. Öldürürüm yani.
Kanka video uzun olacak değil mi?
Evet. İnşallah.
Kanka Murder Mystery'e de girelim ha bundan sonra.
<laughs> Oğlum Murder Mystery kasıyor. Galiba.
Ha o zaman Breaking.
Ga galiba var. Oğlum galiba.
Kanka senin kolun niye böyle bum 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 yapıyor?
Oğlum bu kız bu kız herkesi öldürüyor.
Kanka kolun niye öyle sarkıyor sürekli?
Kanka onlar e, şey bizde oluyor. Yani normalde öyle gözükmüyor.
Bu neden yavaş yürüyor böyle? Hocam öldü.
Ya ben şu kızı alabilir miyim? Erkek erkeğe savaşalım bari savaşacaksak.
Kanka kız erkek. Oh kızı. Kanka yeni server'a girelim mi?
Şaka yaptım ya.
Ben bu kızdan korktum.
Kı erkek kıza savaşsanıza siz. Helal be.
Kanka ben korktum.
Yemin ederim beni öldüreni aldı. Helal. Seni sevdim çocuk.
E, aa kanka dur ikimiz. <laughs>
Çocuk seni sevdim çocuk.
Çocuk sen çocuk.
<laughs> Çocuk.
Oy.
Cacık seni sevdim.
Kanka çocuk.
<laughs>
Çocuk. En sevdiğim çocuk. Çocuk. Çocuk.
En sevdiğim cacık kabarcık.
Çocuk. Kanka zıpla. Kanka. Kanka zıpla zıpla.
Kanka espri yapayım mı?
Kanka dur dur espri yap.
En sevdiğim cacık kabarcık.
Allah.
Ne güzel güldü ya. Kustu bildiğin oğlum.
<laughs> Seni seçtim.
Şaka mı yapıyorsunuz? Beni seçsenize, beni seçsenize. <laughs> Keşke ben seçilseydim. Ha, ben seçildim. <laughs> Kimle savaşsam? Bununla savaşayım. Bununla savaşayım ben. Kimle? Ya ama böyle olmaz ki ya. İyi, böyle olmaz ki. <coughs> E ki, kim olsun? Bu arada arkadaşlar ata sesini kapattı. <coughs> Ben kalkabilsem.
Heh kanki geldim geldim.
Heh, ha. Oğlum bu videoyu uzatabilirsem uzatacağım ya.
Uzat kanki bence. Kanka seni seçtim ben.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atın.
<laughs>
Tekrardan söylüyorum. Her videoda söylüyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar oyun Breaking Point oynuyoruz ve bir Ata ile birlikte falan filan.
Oğlum <laughs> tekrarını yapma.
<laughs>
Biliyoruz herhalde. He bu kalksa ya.
Yani, aa kanka beni bir sürü kişiyi seçti.
<laughs> Ne haber?
Allah.
Ata kardeşim. Kanka alamazsın sen oğlum. Olu, olu yalnız.
Aa.
Dolu ya, dolu bolu. Beni seçsenize oğlum.
Kanka hep bu oyunda mı kalacağız?
Evet. Çünkü bu videonun konusu bu.
Ha doğru söylersin.
Video bitsin, başka oyuna gireriz sıkılıysan. <coughs>
Aa kanka burada hacker var. Adam duvarın yani yerin dibine girmiş.
He o oluyor oğlum, bug'a giriyor adam. Biliyorum onu.
Ya ama kanka adam çıkmıyor.
Biliyorum oğlum.
Allah Allah.
Biliyorum. Oluyor.
Ne değişik enteresan bir olaylar.
Oğlum bana versenize ya, ben savaşacağım diyorum ya.
Ya. Kanka bana trade attı.
Ya beni delirtmeyin.
Ben trade'i kabul ettim.
Olmuyor oğlum. Kimi seçsek acaba ya? Kızla savaşacağım.
Kanka ya. Kanka ölmedi.
Oğlum bana versenize. Şükür ben kalkıyorum.
Kanka.
Gelsene be.
Aa, dokuz kanki.
Gelsene. Gelsene. Şu kalksın, şu şu. Şu kalksın.
Burada Atari gibi bir şey var. Bu ne?
<laughs> Birlikte savaşacaklar. Kimle savaşacağım?
Aa kanka Atari oynuyorum ben.
Şu, şunlar mı kalksa? Başka kim var oğlum? Şu kalksa, şu şu. Pardon bu bu bu. Dur ata seni bu öldürmüştü değil mi?
Ben oynuyorum. He.
Fışık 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 fışık.
Hadi. Küçük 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 küçük.
Hadi be.
Oy.
Ağlıyordum oğlum.
Kanka kıza hile mi var?
Olsun. Yok oğlum. A, oğlum adam birinci şu anda oğlum. Yo birinci değil.
Adam değil o kız.
Birinci değil. Aa olsun. Aa üçüncüyüm lan.
Oğlum üçüncüyüm ben.
Üçüncü müsün? Nerede üçüncüsün?
Bak sıralamaya bak bir wins yerinde. Yani sıralamaya bak.
Ha, evet üçüncüsün. Ben de kaçıncıyım?
Ee,
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bu arada arkadaşlar e, bu belki bu mod biter ya da bitmez.
Dokuzuncuyum.
E, videoyu kapatacağım. E, yeter artık oğlum. <laughs> yirmi dakika video çekiyoruz. Büyük ihtimalle. <laughs> İsterseniz bitirelim arkadaşlar. Atayı da a, oğlum, Ata da oyundan sıkıldı gibime geliyor.
Bence de kanki ya. Uzun oldu.
Ee, daha sonraki videolarda görüşürüz.
Kanka seç beni.
Eli, elimi sallıyorum. Bay bay.